Eğitimle devam edelim. Bugün önemli bir gün. Yüz yüze eğitim yeniden başladı zira milyonlarca öğrenci bugün okulda ilk gün heyecanını yaşıyor. Eğitimin aksamaması için de pek çok önlem alındı. Yeni eğitim yılına dair tüm notlar için dönüyorum. Haberci arkadaşım Göksu Kandemir bizimle birlikte. Göksu, şu anda teneffüs değil, içeride öğrenciler ama teneffüste, sınıfta öğretmenler, öğrenciler, tüm ilişkiler nasıl gidecek?
Nilgün Balkaç, bugün senin de belirttiğin gibi çok önemli bir gündü. Bütün öğrenciler merakla, heyecanla bugünü bekliyordu. Yaklaşık 18 milyon öğrenci bugün okullarına kavuştu, sıralarına kavuştu. Çok özlemişlerdi, çok yorulmuşlardı bu uzaktan eğitim sürecinde ve nihayet tekrar okullarına dönebildiler. Yüz yüze eğitim bugün sabah başladı. İlk ders zilinin çalmasıyla birlikte öğrenciler okullarına geldiler, sıralarına oturdular. Teneffüsün heyecanını da yaşadılar. Sizin de belirttiğiniz gibi teneffüsün keyfini de çıkardılar arkadaşlarıyla birlikte ve bu şekilde eğitim dönemine başlamış oldular. Ama tabii ki koronavirüs tedbirleri çerçevesinde gerçekleştirilecek bu eğitim dönemi. Çünkü salgın hala hayatımızdan çıkmış değil. Dolayısıyla alınacak tedbirler de çok önemli. Maske, mesafe ve hijyen kuralları yine öğrencilerin alacağı en önemli tedbirlerin başında geliyor. Okul bahçelerinde, okul sıralarında sosyal mesafeye dikkat edecekler. Öğretmen ve okul çalışanları için de tedbirler alındı. Bu kişilerin aşı olmamaları durumunda haftada 2 kez negatif sonuçlu PCR testi vermeleri talep edilecek. Ancak bu şekilde eğitim devam edebilecek. Çünkü dediğimiz gibi salgın hala hayatımızdan çıkmış değil. Hem öğrencilerin hem de öğretmenlerin sağlığını koruyabilmek adına birçok tedbir alındı. Veliler de okul bahçelerine alınmıyorlar. Sabahın erken saatlerinde öğrencilerin yanında geldiler ama kapıya kadar eşlik edebildiler öğrencilere. Sonrasında ise öğrenciler öğretmenlerine emanet edildi ve sıralarına oturdular. Çok özlemişlerdi okullarını. Yüzlerindeki gülümsemeler çok güzeldi. Çok renkli manzaralar yaşandı okul bahçelerinde bugün sabah saatlerinden itibaren ve bu şekilde eğitim dönemi başlamış oldu. Ders süreleri 40 dakikayı aşmayacak şekilde planlanacak. Teneffüs ve beslenme saatleri de farklı zaman dilimlerinde ayarlanacak ve bu şekilde eğitim dönemi sağlıkla atlatılmaya çalışılacak. Nilgün Balkaç.